Karşıya gidelim. Aldım onu.
Götümü iyi kurtardın ha. Gel buraya push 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 gel.
Gel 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 Göksel. Saldır.
Göksel satma gel. Ee, orada başka yok.
Adam eşyalarını bıraktı lan. Arkadaşı yok galiba.
Baran.
Ananı s**eyim ya. Şey ta- hangar tarafı sıktı ya.
Kim geldi oğlum? Kaçsak mı lan? Aman koyayım silah yok. Çocuk yanımda lan. Anasını sikeyim silah yok. Göksel.
Amına koyayım Göksel'in dur bir ya.
Göksel silah var. Çocuk hangara girdi kanka. Oğlum burada M dört varmış ya Göksel, gözümü sikeyim ya.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Görmedim.
Baran girdi oğlum buraya.
Nereye lan?
Tamam ciddi oyna, ciddi oyna takım. Helal. Cigulla baydı lan amına koydum tablet.
A few moments later.
Önden Baran gitsin. Gel buradan gel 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 gel. Kürt taktiği. Helal.
Ananı sikeyim. Adam burada lan, burada burada pusmuş.
Sefin elinde buraya mı atmışlar?
yüz elli bin dolar ödül var. O ciddiyetle oynayın. Ne olur ya.
<clears throat>
Abi lütfen ya. Ciddi oynayın ya. Şimdi aşağı iniyoruz. Baca, avlı, baca alıyoruz. Hemen çıkıyoruz. Okey mi? Okey mi takım?
He he aman koyayım.
<laughs>
Evet de şuna Göksel amına koyayım. Adamlar ringe giriyor. Takım. Amını sikeyim gel. Göksel çocuklar uçakta beni gördü girmedi amına koyayım. Oğlum bizim üstümüzdekiler nereye indi Baran?
Kanka.
Oğlum çocuklar yere indi Baran. Lan bunlar ne yapıyor? Ben de diyorum bu üstümüzdekiler nerede ama?
Kaçaman kurtulaman.
Göksel'in sikiyor az daha şu.
Ya da ben vektör oynayayım.
Adam var lan bende. Baran.
Burada adam var lan hala.
Baran buraya gel buraya. Geldin mi Baran?
Yok birader.
Bana sadece yirmi üç mermi var.
Adam kaçıyor amına koyayım ya. Baran geldin mi?
Geldim geldim mi?
Baran geldin mi?
Geldim birader.
Adam öldü senin belanı.
Oo, burada da birini vurmuş. Kanka bir ringin arkasında
Lan sus. Gazino'dan ses aldım oğlum.
kırıkta.
Bayıldı biri. Bana yedi altmış iki var. Gel benimle. Buradan bir yerden biri sıkıyordu yani.
Üstten ya sanki.
Marked a location.
Oğlum adam şeye geçmiş.
Diyorum sana oğlum, bu tarafta zaten adam vardı.
Arabanın arkasında da.
Saldıralım mı?
Marked a location.
Dur bekle, bir bomba atayım oraya.
Çok yedi de. Mermim yok benim.
Bende de yok oğlum. M on altı sıkıyorum amına.
Değil mi?
Şimdi söyle onlara bacılarını saklasınlar. Ya Göksel bir satma belanı
Ya git çok vurdum.
Göksel nerede?
sikeyim. Sat.
Oğlum arabanın arkasında ya. Pekadonun önündeki. Orada da sarı
Baran saldır, ikimiz de vuramaz.
Oğlum bakıyorum amına koyayım.
çok vurdum ya.
Sağ sol mu?
Sağdakinde mi Göksel?
Sarı araba var ya, sarı arabanın orada. Sarı arabanın orada.
Arkadaş geliyor.
Böyle
Ben Göksel'e gidiyorum.
Göksel'e git kaldırın. Aman koyayım, bayılıp duruyor bu da, satıp duruyor maçı ya.
Oyda harbiden Göksel ya.
Lan bir siktir. on yedi mermim var, sabahtan beri söylüyorum bir.
A few moments later.
Baran kendimi de seni de patlatırım bak vallahi billahi bak.
Oyda. Birader valla videodayız. Linç yersin.
Hayda. Kardeşim bu kaçıncı video denemesi bu arada?
Üçüncü. Ama öbürlerini de atacağım kankam. Ciddi oynamayınca nasıl oynuyormuşuz diye. <laughs>
Artık bir saatlik video olur. Bu sefer San Martin ölme.
Hadi hadi abi. Bol killi. Saldırmalı bol killi hadi. Üç killim var daha. <clears throat>
<laughs> Pürüzsüz.
Aykut e, motivasyon konuşmasını yap birader.
Kardeşim taktik yok. Vurup geçiyoruz.
Hadi bak.
Easy. Ama Göksel satıyor bak.
Evi.
Çatıda çatıda Göksel geldin mi?
Enemies ahead!
Vuramadı ki, vuramadı ki.
Oğlum çocuklar geliyor, sus.
Bana bana rushlayacak bana.
Hayır yani sen nasıl bayılmıyorsun? Oğlum çocuklar yine nereye sıkıldı lan?
Şu çatıya çıkak ya, bir mal var çatıda ya.
<laughs> Gel gel. <laughs> Öleceğiz şimdi. Sağda Göksel. Dal dal. Ne yapıyorsun oğlum, dalsana. Lan alttakiler geliyor. Göksel çatıya gelsene oğlum.
Bastılar mı lan sizi?
Oğlum sen neredesin Baran?
Siktir elamı. Siktir elamına koyayım. Bastarım diye.
Ha, aşağıdan şimdi onları arkalayacağım. Bekle abi.
Baydım baydım bu salağı. Göksel ikisi, diğerini de baydım, aşağı düştüm ben. Gerisi sende.
Havada vurdum adama.
Ben de öyle yaptım. Göksel dışarıdan geliyor. Göksel satma maçı Göksel. Göksel maçı satıyorum bak hep.
Tamam tamam.
Aykut, Aykut adam havada zıp.
Göksel bir loot yapalım kanka, kaldıracağız seni.
Ben sikerim ya. Vallahi hiçbir şeyim yok.
<laughs>
Ağlayacağım ya. Yemin ediyorum hiçbir şeyim yok.
Ya amına koyayım ya. M dördü önümden aldı Göksel, bir sus ya kanka. Senin yüzünden M dördü alamadım ha.
Göksel bak maçı satıyor ha.
<clears throat>
Abi bu ne ya?
Gel Göksel gel, sana uzatma attım.
Oğlum benim uzatmam ne oğlum?
Götüne sokam.
<laughs> Göksel yine hayatını kurtardım he.
Abi ma oğlum kaldıracak kaldıracak mısınız? Mal mısınız amına koyayım?
Baran.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oğlum neredesin sen amına koyayım?
<laughs> Oğlum çocuğa niye kaldın?
Yemin ediyorum kaldırdı sandım.
Girde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Allah belamı versin ki kaldırdı sandım.
Sikeyim sen oynayacağınız oyunu ya.
Yemin ediyorum bak.
Oğlum tut tut. Göksel ölürse ben çıkarım he.
Birader yemin ediyorum sen çok kolpasın Aykut.
on üç mermim var. on üç mermim var.
Oğlum ben seni
<clears throat>
Tek bir tane de bandajım var.
<laughs> çıkarım.
Allah belanızı versin, tamam mı?
Kanka var var var. Şurada lootlar var. On...
A few moments later.
Sen neredesin ya?
Neydi lan bu?
Aha adammış lan Baran.
Kanka adamdı da bot gibi adamdı ya. Araba geldi.
Nerede? Nerede? Oğlum çok yedi.
Oğlum dünyayı yedi lan onlar.
Ya oğlum ya. Hücum hücum. Oğlum ben nasıl pompalayayım lan öyle? Motoru üstüne atacağım ama.
Nice you. Ya bana bir M dört
Baran adam görmüş bir söylemiyor.
amına koyayım, sen mi aldın onu?
<laughs>
Ya senin ben
Ya kardeşim senden mi var ya? Kendim patlatayım burada istiyorsan ya.
amına koyayım, arka tekerimden ne istediniz? <clears throat>
Tek gidip orada ölmeni istemiyoruz değil mi Göksel?
Şu an saatte kaç kilometre gidiyor? on altı.
No.
Göksel önümden bir şey geçiyor. Motor.
Oğlum harbi nerede ya?
<laughs> Göksel adamlara sıkacak mı kanka?
Yo.
Niye peki kankam? Heh sık sık sık. Heh evet.
Marked a location.
Göksel orada değil oğlum, yanlış yaratma. Baran şurada şurada.
Marked a location.
<laughs> Ya oğlum ya.
Oğlum info verin diyorum size ya. Info verin. Hayatınızı kurtarayım ya.
Oğlum çocuklara o kadar vurdum. Durdu çocuklar. Killer hepsi de gitti yine, çıldıracağım ya.
Eee yapacak bir şey yok birader.
Çocuklar arabadayken bayağı vurdum lan.
A few moments later.
Göksel. Göksel adamları tava göster Göksel.
Göksel inşallah bayılırsın.
Göksel info ver Göksel.
Hadi oğlum.
Lan canı yok Göksel lan. Lan bir mermi daha değdirsem alıyordum kili ya.
Ya of ya.
Çok sekti.
Ya bıraksan oğlum Göksel'i bayılsın ya.
<laughs> Çok sekti oğlum ya. Kaç kilimiz var oğlum? <clears throat>
Ya M V P nasıl? Baran kurtar yaptığın için M V P'sin ha.
Kardeşim ben M V P'yim.
Hı.
Kaç kilimiz var? on sekiz.
Nasıl M V P'sin oğlum sen?
Güzel, otuz kilimiz var.
Üü, on iki, yirmi, yirmi bir, otuz kill. Üü.
Nice.
Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir kanal olduğumuz için desteklerinizi beklemekteyiz. Bildirimleri açıp abone olmayı